Ne haber Aslı?
İyi Volkan, sen nasılsın?
İyidir. Sen iyi misin kuzen?
Bundan daha iyi olamazdım.
Öyle diyorsan. Bu arada barışmanıza çok sevindim Aslı. Özellikle de Burak'ın şu Nemrut yüzünden kurtulacağız ya.
Kuzen.
Oğlum tamam bir şey demedik ya. E biz şimdi ne yaptınız? Olmadı biz de bir yardım edelim.
Evi tuttuk, birkaç güne taşınacağız.
Ha öyle mi? Çok sevindim. Yani bu zamanda böyle pat diye bulmanız çok şanslısın.
Öyle vallahi. Bir iyilik meleğimin olduğunu söyleyebilirim.
Derse geç kalıyoruz. Kalkalım mı?
Kuzen dersin yok sanıyordum.
Var var. Sen karıştırdın herhalde.
Öyle mi? Herhalde. Aslı sen de bir ara bana şu iyilik meleğinden bahsedersin olur mu?
Olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yok artık. Yok artık, bu imkansız.
Birileri iddiayı kaybetmişe benziyor.
İnanmıyorum ya. Bu nasıl olabilir?
Vallahi ben de bu kadar çabuk kazanacağımı tahmin etmemiştim. Demek ki aşkları sandığımdan güçlüymüş.
Kes sesini Gani. Bilmediğin bazı şeyler var.
Nedir bilmediğim şeyler Çağla'cığım? Anlat öğreneyim.
Siz ikiniz ne karıştırıyorsunuz?
Vallahi bir bebek kadar masumsun.
İnşallah öyledir.
Evet, anlatacak mısın artık neler olduğunu?
İyi dersler canım.
Senin neyin var Burak?
Hiçbir şeyim yok.
Nasıl yok? Sanki yanımda silah zoruyla duruyorsun. Anlatana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Saçmalıyorsun ama şu an.
Hayır, saçmalamıyorum. Seni ne kadar iyi tanıdığımı unuttun herhalde.
Tamam. Haklısın. Sana çok kızgınım Aslı. Çünkü
Evet, çünkü
Çünkü beni bırakıp gittin Aslı, tamam mı? Hem de mücadele edeceğini söz vermiş olmana rağmen.
Evet biliyorum. Ama annem.
Evet, biliyorum. Nedenini anlıyorum da. Ama içime sindiremiyorum işte. Yani yarın öbür gün yine bir engelle karşılaşsak çekip gideceksin diye düşünmekten alıkoyamıyorum kendimi.
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Benim engelim annem. Bir daha seni asla bırakmayacağım. Sana söz veriyorum. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Hadi git artık. Dersini kaçırma.
Tamam canım.
Seni burada bekleyeceğim. Görüşürüz.
Tamam olur. Görüşürüz.